Şu videolara filli giriş tasarlama işini yapamadım gitti ama zamanla olacak. Neyse dostlar, bu videoda elimde kompakt bir canavar var. Vivo X200 FE. Uzun zamandır bir soru cevap yapmıyorduk telefonlar hakkında. Hazır Vivo X200 FE'yi inceleme için gelmişken hemen böyle Instagram'dan bir soru toplayalım ve cevaplandıralım incelemede diye aramızda <laughs> anlaştık. Şimdi gelen sorulara bakalım hep birlikte. Pil kullanım süresini sormuş Tuğcan Yaman. Bunun için telefonu çok uzun süre deneyimleme fırsatım olmadı açıkçası ama 6500 mAh batarya var bu telefonda ve ekranının daha böyle kompakt olacağını düşünürsek pil süresinin iyi olacağını düşünüyorum. Vivo'da iyice saçmaladı, 52.000 Vivo mu olur? Miskinas yapmış yorumu. Vivo Türkiye'ye daha çok böyle uygun fiyatlı telefonlarla gelmiş olsa da aslında son 1-1,5 yıldır en üst segment telefonlarını da Türkiye'ye getiriyor. Yani Vivo sadece uygun fiyatlı telefon üretir algısı bir noktada yanlış. Vivo aslında üst segment telefonlarda üreten bir marka ve biz de birçok incelemesini yaptık. Yani özellikle kamera konusunda performans olarak da çok başarılı telefonları var. Bu üst segment bir telefon olduğu için şu anda fiyatı da yani güncel piyasa koşullarında maalesef 50 bin liranın üzerinde. Feride Sahici yorum yapmış. Bende Vivo Y18 var. Fotoğraf yapay zekası aşırı iyi. Hızı orta, fiyat idare. Çok güzel bir analiz bence. Hani hızı orta, fiyat idare, fotoğraf yapay zekası aşırı iyi. Bence 10 numara bir analiz. Yani kendi deneyiminden yola çıkarak yaptığı analiz anlamında söylüyorum. Y18 biraz daha böyle orta alt segmentte yer alan bir seçenek ve çıkalı da uzun süre geçti açıkçası. Uzun kullanımda böyle bir yorum alması bence güzel bir telefonun. Aynı şekilde Feride Sahici fiyatı ne diye sormuş. Şu anda 52.999 TL telefon ama bir ön satış kampanyası ile birlikte şu anda 49.999 TL'ye de alınabiliyor ve aynı zamanda bir takas desteği de mevcut ve telefonun yanında bir kulaklık da hediye geliyor. 50.000 TL telefona para verilir mi ya demiş SDT Bas. Abi haklısın, ne diyeyim yani, evet 50.000 lira telefona verilir mi gerçekten normal şartlarda ama şu anda piyasadaki durumda bu, yani biz de olanı yorumluyoruz. Şu an üst segment telefonlar maalesef 50.000 TL'nin üzerinde fiyatlandırılıyor. Piyasa koşulları bu durumdayken yani eğer üst segment bir telefon istiyorsak vermek zorunda kalıyoruz. Osman Buğra sormuş, kamerası, pili günde ne kadar gidiyor, oyunlarda ısınıyor mu soruları aklıma takıldı. Kamerası gayet iyi. Tabii ki mesela X200 Pro var, bunun bir üst modeli. Onun kamerası çok çok daha iyi. Ama şu anda bu fiyat bandındaki telefonlarla birlikte hani yorumlayacak olursam Vivo X200 FE'nin kamerası gayet iyi bir noktada. Pili de yine iddialı. Yani daha uzun süre kullanmak lazım pili daha doğru yorumlamak için ama teknik değerlere baktığımızda yani pil ömrünün de iyi olacağını söyleyebilirim. Telefonun önceki nesil telefonlar ve diğer markaların telefonları arasında performans karşılaştırmasını sormuş Uyan Kerim. Ben X200 Pro ile yani X ailesinin en iyi telefonuyla bir karşılaştırma yaptım. O da yaklaşık 5 ay önce incelemiştik. Oradaki Geekbench skoruyla X200 FE'nin performansını Geekbench'te karşılaştırdım. Kağıt üzerinde çok fark yok gibi. Ama zaten incelemede de birazdan söyleyeceğiz. Bunlar sentetik testler en nihayetinde. X200 Pro tabii ki uzun kullanımda X200 FE'nin önüne geçecektir yani. İşlemciyi sormuş Adem Soykaran. İşlemci olarak MediaTek Dimensity 9300 Plus'ı görüyoruz. MediaTek'in ürettiği en güçlü işlemcilerden bir tanesi. Snapdragon'daki rakibi de 8 Gen 3, 8S Gen 3 gibi düşünebiliriz. Burak Kadimli, açılış hızlı mı? Eski modelini kullanıyorum. Çok uzun sürede açılıyor demiş. Hemen bunu da deneyerek gösterelim. Şu anda telefon yeni olduğu için tabii ki çok hızlı açılıyor ama eşyanın tabiatı da diyebiliriz yani zamanla o da yavaşlamaya başlar tabii ki. Kamera performansı Pro ile aynı mı diye sormuş Volkan Cengiz. Aynı değil tabii ki. Pro modelde bariz bir şekilde sensör ve çözünürlük farkı var. Pro model Zeiss'ın sadece o telefon için özel geliştirdiği bazı lens kaplamalarını ve bazı renk teknolojilerini kullanıyor. Mesela APO dediğimiz bir renk doğruluğu teknolojisi var. Bu APO özelliğine sahip lensler gerçekten renk doğruluğu açısından özel geliştiriliyor mesela. Onu sadece X200 Pro'da görüyoruz. X200 FE'de bu yok mesela. Yine Zeiss lensler var. Evet, yine çok güzel bir kamera ama Pro seviyesi bence başka bir noktada hakikaten. Apple ve Samsung'la karşılaştırmalı 3'e bölen kamera testleri faydalı olur demiş Selman Taç. Abi çok haklısın. Eğer bu telefon bizde bir süre daha kalırsa bu karşılaştırmayı ben de yapmak istiyorum. Bence özellikle rakipleri Samsung Galaxy S25 ve iPhone 16 bu arada. Çünkü hani boyut itibariyle ve performans itibariyle bence tam rakipleri. S25 ile iPhone 16. Bu üçünü bir karşılaştırmak istiyorum gerçekten. Umarım telefonla daha fazla test yapma imkanımız olur ve size de şöyle güzel bir karşılaştırma videosu, bir büyük kapışma sunmuş oluruz diyelim. Sorular için çok teşekkürler dostlar. Şimdi incelememize başlayalım. Belki fark etmişsinizdir. Son 1-2 yıldır çıkan birçok telefon 6.8, 6.78 inç gibi büyüklüklerde ekranlara sahip. 6.1, 6.3 inç gibi taşıması daha kolay ekranların azaldığını görüyoruz. Bu da daha kompakt bir tasarım arayanların eleştirisine sebep oluyor ve hal öyle olunca daha küçük ekranlı ama aynı zamanda güçlü bir Android telefon kullanmak isteyenlerin az seçeneği oluyor. Vivo X200 FE ülkemizde satılan hem kompakt hem de güçlü olan birkaç seçenekten biri şu an. Örnek olması açısından daha büyük olan abisi Vivo X200 Pro ile bir yan yana getirip gösterelim size. Zaten telefonun boyutlarını az çok tahmin etmişsinizdir ama 6.8 inçlik bir telefonla X200 FE arasında şu şekilde bir fark oluyor. Bence 6.3 inç ergonomik açıdan kullanması daha keyifli bir telefon. Cebe kolay sığıyor, tek elle rahatça kullanılabiliyor falan. Yani bunlar tabii ki zevk meselesi ama bence daha çok böyle kompakt seçenekler görmeliyiz piyasada. Peki X200 FE neden FE. Yani Fan Edition derken gözümüz diğer X200 serisi telefonlara göre bir kırpma arıyor. Donanımı mı daha düşük seviyede ya da kameralarından mı eksiltilmiş? Ya bir de serinin en üst donanımlı telefonu X200 Pro ile aralarında 17.000 lira fark olunca tabii ki bunu merak ediyoruz. Şöyle bir tabloyla durumu hemen özetleyelim. İki telefonu birbirinden ayıran şey sadece ekran boyutu değil tabii ki. Mesela en başta farklı işlemcileri kullanıyorlar. Vivo X200 Pro MediaTek Dimensity 9400 kullanırken X200 FE Dimensity 9300 Plus ile geliyor. Dimensity 9403 nanometre mimariyle tasarlanmışken 9300 Plus 4 nanometre mimariyle karşımıza çıkıyor ve frekans hızına baktığımızda 9400'ün 3630 MHz ile önde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda ön belleği de daha yüksek ama yaklaşık 5 ay önce yayınladığımız X200 Pro testindeki Geekbench testi ile X200 FE'nin Geekbench sonucunu karşılaştırdığımızda pek de fark yok gibi. Yani özetle 17.000 lira daha az verdiğimizde de çok tabii performans kaybı yaşamıyoruz sentetik teste göre. Tabii ki bu çıkarımdan ekran boyutu faktörünü hariç tutuyorum ve tabii ki gerçek kullanımda daha farklı bir deneyim de yaşanabilir. Bu sentetik bir testtir nihayetinde. O yüzden X200 Pro'nun illaki uzun kullanımda öne çıkacağını düşünüyorum. Depolama ve RAM seçeneklerinde de bir fark var. X200 Pro 16 GB RAM ve 512 GB depolama ile gelirken X200 FE 12 GB RAM ve 256 GB depolama seçeneğiyle geliyor. Bu tabii ki telefonların performans farkını uzun vadede açacaktır. Ama şu an piyasadaki güncel donanımlara baktığımızda üst segmentte iyi bir noktada X200 FE, yani bir kırpma olsa da iyi bir seçenek. Peki yoğun kullanımdaki performansı nasıl? Oyun ya da ağır grafikler işlerken nasıl bir performans gösteriyor telefon? Hemen test sonuçlarımızı gösterelim. Vivo X200 FE'de beni asıl şaşırtan şey ise batarya oldu. X200 FE abisinin önünde batarya konusunda. Ekranı küçük tabii ki öyle olacak diyebilirsiniz ama o anlamda değil, sadece miliamper anlamında daha yüksek. X200 Pro'da 6000 mAh batarya görürken X200 FE'de 6500 mAh'lik BlueVolt batarya görüyoruz. Bir de üzerinde daha küçük bir ekran faktörünü düşününce abisinden daha iyi performans gösterebilir gerçekten. X200 Pro'nun ekran süresi verisi yok elimizde. Keşke tutsaydık onu, karşılaştırırdık. Neyse, hızlı şarj adaptörü ise X200 Pro ile aynı. Kutudan 90 wattlık Supercharge adaptör çıkıyor ve akıllı şarjı kapatıp şarj ettiğimizde yaklaşık 45 dakikada %20'den %100'e şarj oldu. Bu bence çok iyi bir hız.
Boyut farkının dışında ekran özelliklerine baktığımızda X200 FE ile Pro arasında özellik farkı yok. Yani kırpılma yapılmamış gibi görünüyor. Tıpkı X200 Pro gibi FE de AMOLED ekranla geliyor ve hatta piksel yoğunluğu bakımından X200 Pro'dan bir tık daha yüksekte. Pro'da 452 ppi görürken X200 FE'de 460 ppi görüyoruz ki bir de bu piksel yoğunluğunun daha küçük bir ekranda olduğunu düşünürsek ekran kalitesinin gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ekranın çözünürlüğü 2640'a 1616, yani Full HD Plus, 120 Hz ekran yenileme hızı var ve istersek ekranı uyarlanabilir yenileme hızıyla, yani bir anlamda otomatik yenileme hızıyla da kullanabiliyoruz tabii ki. Ekranın parlaklığı ise 5000 nite kadar çıkabiliyor ki bu şu an amiral gemileri de dahil olmak üzere gördüğümüz en yüksek seviyelerden biri kağıt üzerinde ama 5000 nit değerinin bölgesel en yüksek parlaklık seviyesi olduğunu söylememiz lazım. Yani bunu bir turbo mod gibi düşünebiliriz ekran için. Hatta bazı telefonlarda bunun açma kapama butonu vardır, görmüşsünüzdür. Güneş altındayken bu parlaklığa belli bir süre çıkabiliyor telefon. Bu süre pil yüzdesine göre farklılık gösterebilir ya da telefon ısınır, o yüzden parlaklığı düşürmek durumunda kalabilir falan. Yani bizim manuel olarak açabileceğimiz parlaklığın daha üzerinde ama daha çok enerji tüketen bir mod. Son olarak ekranda 2160 Hz PWM karartma özelliğinde olduğunu belirtelim. Göz koruma için önemsenen özelliklerden biri olduğunu söyleyebiliriz ve X200 FE'de de bu özelliği görüyoruz. Gelelim şimdi kameralara. Akışta belki de daha önlerde olmalıydı kamera özellikleri ama önce neden FE sorusuna cevap vermek adına diğer donanımlardan başladık. Burada da hemen çok hızlı bir karşılaştırma yapalım. X200 Pro, bunu incelememizde de söylemiştik, gerçek anlamda bir kamera telefonu. Ana kamerada Sony'nin en iyi sensörlerinden biri var. Telefoto kamerada yine Samsung'un en iyi sensörlerinden birini görüyoruz. Zeiss'ın özel geliştirdiği lensler ve hatta telefoto kamerada APO özelliği olan, yani renk doğruluğu için özel kaplamalar yapılmış bir kamerası var X200 Pro'nun. Aşırı keyif almıştım ben fotoğraf çekerken. X200 FE'de ise yine Zeiss lens ve lens kaplamaları görmekle birlikte kamera sensörlerinin ve telefoto kamerayla ultra geniş kameranın çözünürlüğünün değiştiğini görüyoruz. Ana kamera 50 megapiksel ve Sony IMX921 VSC Bionic sensör kullanılmış. Bu aslında ülkemizde satışa sunulmayan X200 modelinde de kullanılan sensör. Telefoto kamerada X200 ile aynı. O da 50 megapiksel çözünürlüğünde ama tabii ki Pro modeldeki 200 megapiksellik kameraya baktığımızda bir fark vardır elbette. Bu kamerada ise yine Sony IMX882 sensör tercih edilmiş ve Zeiss lens görüyoruz. Bu arada donanım olarak evet Zeiss ama sadece kamera geliştirme kısmında görmüyoruz Zeiss'ı. Aynı zamanda kamera yazılımında da büyük bir katkısı var. Mesela portre çekimlerinde kullandığımız Zeiss lens filtreleri ya da ilk kez bu telefonda gördüğümüz Fujifilm filtreleri kamera deneyimini çok başka bir yere çekiyor bence. Yani filtreleri sevip sevmemek tabii ki bir zevk meselesi. Yani o anlamda mükemmel denmez zaten. Ama bir akıllı telefon kamerasının fotoğraf makinesine yakın bir deneyim sunması anlamında bence iyi bir iş çıkarmış Vivo. Zaten bütün markaları saydık neredeyse kamerayı anlatırken. Ortada çok ciddi bir çalışma var burada. <laughs> Hakkını vermek lazım. Sadece Ultra geniş kamerada bir kırpma var. Ondan bahsedebiliriz. Ultra geniş kamera ailenin diğer üyelerine göre biraz düşük kalıyor. 8 megapiksel çözünürlüğü var ama kalite olarak kötü gelmedi. Sadece ciddi bir fark olarak bahsetmemiz lazım bundan. Ön kamera ise 50 megapiksel. Şaşırdığım bir diğer konu bu. Çünkü hem X200'de hem X200 Pro'da 32 megapiksel ön kamera gördük. FE modelinde çözünürlük yükseltmişler. Belki bir sensör farkı vardır. 50 megapiksel daha verimli bir çözünürlük olmuştur. Sensör verisi bulamadığım için ona net bir şey söyleyemem. Ama deneyim olarak görüş açısının genişliği hoşuma gitti. Hem ön hem de arka kamerayla 4K 60 kare çekim yapabiliyoruz. Ama burada da bir detay var. O da 60 karede ultra geniş kamerayla çekim yapamamak. Bu tür kısıtlamalar bazı telefonlarda var. Evet, yani o anlamda ilginç değil tabii ama bu seviyedeki bir telefonda bana ilginç geldi. Gerçi artık hepimiz Instagram ve TikTok'un bizden istediği formatlarda çekim yapıyoruz. 60 kare eskisi kadar merak edilen, istenen bir şey değil. 30 kare daha önemli ama görmüşken onu da iletmek istedim size. Vivo X200 FE yapay zeka konusunda hem Gemini'yi hem de Vivo'nun kendi geliştirdiği yapay zeka özelliklerini sunuyor bize. Fotoğraf odaklı AI özelliklerine baktığımızda sihirli taşıma, yani fotoğraftaki nesneleri sürükleyip yerini değiştirme özelliği, akıllı görüntü genişletici, yani fotoğrafı bozmadan açısını genişletme özelliği, yansıma silme, akıllı silgi yani kusurları kaldırma ve fotoğraf geliştirme özelliği, yani fotoğrafın keskinliğini ve parlaklığını yapay zeka ile güzelleştirme özelliği var telefonda. Bunların dışında verimlilik odaklı yapay zeka özelliklerine baktığımızda ise az önce bahsettiğimiz Gemini ile birlikte Circle to Search, yani daire içine alarak internette arama yapma, canlı metin yani ekrandaki metni yapay zeka desteğiyle tanıma, ekran çevirisi, Google Lens ile metin ve sayfa çevirme ve AI altyazı yani konuşmaları metne dökme ve çok dilli çeviri özellikleri yer alıyor X200 FE'de. Şu an popüler olan birçok yapay zeka özellikleri telefonda yer alıyor diyebiliriz. İncelememizi şöyle genel bir özetleyecek olursak X200 FE tabii ki amiral gemisi X200 Pro'ya göre bazı kırpmaları olsa da donanım bakımından gayet dolu ve şu an bu boyuttaki seçenekler arasında başarılı bir telefon bana göre. Hem güçlü hem de kolay taşınabilir bir seçenek arayanların göz atması gereken telefonlardan biri bence. Bu arada X200 FE'de lansmana özel 3 ay vade farksız taksit ve 6000 lira geri ödeme imkanı bulunuyor. Yani eski telefonunuzu takasa verdiğinizde 6000 TL'lik bir indirim kazanıyorsunuz. Peki siz telefonu nasıl buldunuz dostlar? Yorumunuzu çok merak ediyorum. Çünkü bu tarz hem kompakt hem güçlü seçenekler pek kalmadı ülkemizde. Yani piyasada az seçenek var şu anda bu tarz kompakt seçenekler arasında. O açıdan Vivo X200 FE hakkındaki yorumunuzu merak ediyorum. Başka bir webtekno incelemesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.